bin dokuz yüz beş yılında Almanya'da yayımlanan Annalen der Physik isimli bilimsel bir dergiye birkaç ay içinde aynı isimden dört farklı bilimsel çalışma gelecekti. O zamana kadar adı sanı duyulmamış bir adamdan gelen bu çalışmalar yüzyılların çözülemeyen gizemlerini çözecek. Sonraki yüzyılların ise bilimsel gelişmelerinin temelini oluşturacak. Fizik dünyasını kökünden sarsacak. Evrene bakış açımızı, ışık, madde, zaman ve mekanla ilgili tüm algımızı tamamen değiştirecekti. Bu çalışmaları gönderen bu gizemli adam kimdi peki? Tabii ki Albert Einstein. bin dokuz yüz beş Albert Einstein'ın mucizevi yılı olarak bilinir. Hatta bu yılın bilim tarihinde özel bir adı vardır. Annus Mirabilis derler. Latince mucize yıl anlamına gelir. Einstein'ın bu yıl içinde yayımlanan çalışmalarına da Annus Mirabilis çalışmaları derler. Şunu belirtmek gerekiyor. Bu çalışmaları yaptığında bin dokuz yüz beş yılında Einstein'ın bilimsel kaynaklara erişimi herkesin olduğu gibi oldukça kısıtlıydı. Yani bugünkü bilgiye kolay erişim ile kıyaslanamayacak bir zorlukla karşı karşıyaydı. Takip edebildiği temel kaynaklardan birisi işte makalelerini gönderdiği Annalen der Physik dergisiydi. Bunun yanında birkaç arkadaşı ve eşi dışında da düşünce deneylerini paylaşabileceği insan sayısı da çok azdı. Kaldı ki bu düşünce deneylerini insanlar dinlemeyi de pek sevmiyordu desek yeridir. O zaman için en yakınında Michel Besso, Maurice Solovin ve Paul Habicht ve ayrıca eşi Mileva Maric bulunuyordu. Çalışmalara gelirsek, Einstein bu çalışmalarda dönemin en önemli fizik sorularını ele alacaktı. Çıkış noktası ne derseniz Michelson-Morley deneyi ve elbette Max Planck'ın kara cisim ışıması deneyleriydi. Michelson-Morley deneyinde o dönem için oldukça popüler bir konu olan esir maddesini bulmak için kurgulanmış ancak en basit haliyle ışık hızının değişmezliği nedeniyle böyle bir madde olmadığı gözlemlenmiş ve başarısız olmuştur. Einstein de bu olguyu açıklamak, yani James Clerk Maxwell'in de belirttiği gibi ışık hızının sabit olduğu varsayımından yola çıkarak bu dört çalışmadan ikisinde özel göreliliğe ve bilim tarihinin en bilinen formüllerinden birine imza atacaktı. Ancak isterseniz bu mucizevi yılda sırasıyla hangi çalışmalara imza attı onu bir konuşalım. Sonra bu çalışmaları detayları ile bol bol konuşacağız zaten. İlk olarak dokuz Haziran bin dokuz yüz beşte Bern kentindeki patent ofisinde çalışan bir memur olan Einstein'ın fotoelektrik etki ve ışığın fiziği ile ilgili bir çalışması yayımlanıyor. Bu çalışması cidden çığır açacaktı. Çünkü Max Planck'ın kara cisim ışıması ile birlikte başlayan tartışmalara son noktayı koyacaktı. Elektromanyetizma ile birlikte tüm fizik dünyasında ışığın bir dalga olduğu bilgisi artık değişmez, kesin bir bilgiydi. İşte bu bilgiyi tarihe gömecek bir çalışmaydı bu.
Einstein özetle şunu söylüyordu. Bir ışık yayılırken enerji kesintisiz bir biçimde değil, uzaydaki noktalar arasında belirli bir miktarda enerji paketleri ya da kendi deyimiyle kuantaları ile taşınır. Yani fotoelektrik etki dediğimiz şey aslında dalga boyu ile ilgiliydi. Işığın frekansıydı önemli olan. Çok düşük frekanslarda ışık ne kadar yoğun ya da güçlü olursa olsun elektron üretimi olmazken, düşük ışık yoğunluğu ama yüksek frekans durumunda ise elektron üretimi olabiliyordu. Sadece belirli bir frekansın üzerindeki ışık bir elektronu serbest bırakacak kadar enerji ortaya koyabiliyordu. Ve genel kanının aksine Einstein özel veya genel görelilik teorileriyle değil, işte bu fotoelektrik etkiyi açıkladığı çalışmasıyla on altı yıl sonra bin dokuz yüz yirmi birde Nobel Fizik Ödülünü alacaktı. Çünkü bu çalışmanın en önemli sonucu çok başka bir fizik alanını bir anlamda tetiklemesi olacaktı. Işığın hem dalga hem parçacık olacağı varsayımı ile ortaya çıkacak olan bir alan: kuantum fiziği. Şimdi gelelim bu mucizevi yıl içinde yayımlanan ikinci çalışmasına. Bu çalışması genel açıdan bakarsak bu dört çalışma arasında en az devrimsel olan denilebilir. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz beş yılında yayımladığı sıvı içindeki parçacıkların hareketi ile ilgili çalışmasında Brown hareketi adı verilen ve aslında bin sekiz yüzlü yıllarda Robert Brown tarafından keşfedilen sıvı içindeki parçacıkların rastgele hareketini ele almış ve özünde atomun neden oluştuğunu ve büyüklüğü ile ilgili olarak bu çalışmaya bir nevi kanıt sunmuştu. Bu noktada şunu da unutmayalım. Bahsettiğimiz dönem birçok bilim insanı henüz atomun varlığını bile tam olarak kabul edebilmiş değildi. Tamamen farazi bir varlık olduğu varsayımı söz konusuydu. Ancak Einstein'ın asıl dikkatleri üzerine çektiği çalışması yirmi altı Eylül bin dokuz yüz beş yılında yayımlanacaktı. Hareketli Cisimlerin Elektrodinamiği isimli bu makalesinde Einstein ışık hızının gözlemcinin hareketinden bağımsız olarak sabit ve değişmez olduğunu öne sürmüştü. Bu nedenle ışık hızı dışında her şey, zaman, mesafe, kütle, her şey göreliydi. Yani en klasik örnektir. Işık hızına yakın bir hızla araba kullanıyorsunuz ve bu hızdayken arabanızın farlarını açtınız. Bu durumda farlarınızdan çıkan ışığın hızı ne olur? Arabanızın hızını çıkarmanız gerekir mi hesaplarken? Hayır. İster o arabanın içinde olun, ister sabit bir yerden bu fardan çıkan ışığın hızını ölçün. Sonuç her zaman saniyede iki yüz doksan dokuz milyon yedi yüz doksan iki bin dört yüz elli sekiz metre çıkacaktır. İşte bu Newton ile başlayan klasik fiziğe tamamen aykırı bir görüştü. Oyunun kurallarını tam anlamıyla değiştiren yeni bir kural. yirmi bir Kasım bin dokuz yüz beş tarihinde ise bu yılın son çalışması olan Bir Cismin Eylemsizliği Enerji İçeriğine Bağlı Mıdır isimli makalesi yayımlanacak Ve bir nevi önceki çalışması olan özel göreliliğin matematiksel kanıtını ortaya koyacak ve işleri iyice karıştıracaktı. Özetle şunu söyleyecekti: Madde ve enerji aslında aynı şeylerdi. Ve bu makalede belki de tüm zamanların en popüler formülü olan E eşittir M C kare denklemini sunacaktı. Bu arada bilinen kuramları bir adım öteye taşıyan çalışmalarında bazı isimlerden özellikle sürekli bahsedecekti Einstein. Isaac Newton başta olmak üzere James Clerk Maxwell, Heinrich Hertz, Christian Doppler, Max Planck ve Hendrik Lorentz'ten sık sık bahsedecek ve bu isimlerin ne kadar büyük işlere imza attığını sürekli vurgulayacaktı. Maxwell ve Newton özellikle çok önemliydi Einstein için. O nedenle Newton'un teorileriyle çelişen bulguları sonrasında bir keresinde not defterine Newton üzgünüm yazacaktı. Bahsettiğim gibi daha sonra kuantum devrimini de başlatan isimlerden biri olacak ve onun açtığı yolda çok yeni bulgular ortaya çıkacak ve gün gelecek onun da algılamakta zorlanacağı gelişmeler yaşanacaktı. Her ne olursa olsun Einstein'ın tüm teorilerini de çürütecek gelişmeler yaşanabilir ve şahit olabiliriz. Ancak Einstein'ın bıraktığı iz gerçekten silinmeyecek cinsten. Tüm bu çalışmalara bakınca Einstein'ın bin dokuz yüz beşte bayağı popüler olduğunu düşünebilirsiniz bu arada. Ama Einstein'ın tüm dünyada tanınmasını sağlayacak ve bir nevi süperstar olmasına yol açacak çalışması genel görelilik içinse bir süre daha beklemesi gerekecekti. Fakat bu çalışmasını ve Einstein'ın tüm bu çalışmaları ve özellikle özel göreliliğe giden yolda başvurduğu inanılmaz düşünce deneylerini detaylı olarak ayrı videolarda ele alalım isterseniz. O nedenle tüm bunları ve çok daha fazlasını kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.